Evet, ilçenin çehresini değiştirecek bu güzel hizmetin Mahmudiye ilçemizde hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz bizler de. Şimdi gelelim kent merkezine tekrar dönelim ve buradaki Cumhuriyet coşkusuna kaldığımız yerden devam edelim. Eskişehirliler Cumhuriyet için yürüdü. Ellerinde Türk bayraklarıyla Adalar mevkiinde bir araya gelen yüzlerce vatandaş Cumhuriyeti sonsuza dek yaşatacağız sloganlarıyla yürüyüşe geçti. Valilik meydanına kadar devam eden yürüyüşte muhteşem bir coşku hakimdi. İzliyoruz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkuyla kutlandı. Binlerce Eskişehirli Adalar mevkiinden ellerinde Türk bayraklarıyla Valilik Meydanı'na yürüdü. Cumhuriyeti sonsuza dek yaşatacağız sloganlarıyla yürüyen vatandaşlar yürüyüş boyunca coşkulu anlar yaşadı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Adalar Mevkii Atatürk Caddesi girişinde başlayan Cumhuriyet yürüyüşüne Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek, C H P Milletvekili Jale Nursulu, İbrahim Arslan, C H P İl Başkanı Talat Yalaz, Zafer Partisi, Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Eğitim İş Sendikası üyeleriyle çok sayıda vatandaş katıldı.
yüz iki yılın ardından ülkemizin geleceğini karartmak isteyen güçlere karşı büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlığı yolumuzu aydınlatmaya devam edecek. Bu alanı dolduran bizler her zaman olduğu gibi sizlerle dayanışma içinde olacağız. Ve artık son dönemde çok içselleştirdiğimiz bir sloganı bugün bir aradayken tekrar edelim. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Tek başına, hep beraber, ya hiçbirimiz.
Gururluyum. Binlerce Eskişehirli hemşerimizle birlikte doğum günümüzü kutluyoruz. Ama sadece kutlamakla kalmıyoruz. Daha önce de ifade ettiğim üzere sorumluluklarımızın da farkındayız. Önderimizin çok önemli sözleri var ama onlardan bir tanesi ve en önemlisi şu bence. Büyük ölülere matem gerekmez, fikirlerine bağlılık gerekir diyor.
Bugün bu yürüyüşte sivil toplum kuruluşları olarak yaptık Eskişehir'de. Hepimiz bu e, yapıya destek olduk. Eskişehir'e yakışır, Eskişehirlere yakışır bir yürüyüş olmasını istedik. yüz ikinci yılında buradan Mustafa Kemal'in bize emanet ettiği Cumhuriyeti ilelebet payidar kılacağımızın sözünü veriyoruz. Biz bu halkla gurur duyuyoruz, bu yurttaşlarımızla gurur duyuyoruz. Ve şunu bilsinler, Cumhuriyetle, Mustafa Kemal'le savaşan kimse kazanamamıştır. Binler meydanlardadır. Bugün sadece bunun fragmanıdır. Film daha sonra diyelim.